Hastalığın hayatımızın her alanında derin etkiler yarattığı tartışmasız bir gerçek. Az önce de izlediğiniz bir son dakika gelişmesini aktardık. Tam da bu nedenle her hareketimizi ona göre ayarlamaya çalışıyoruz. En başta aldığımız önlemler var. Şu sıralar zatürre aşısı da çok konuşulur oldu. Virüsten korur mu? Böyle bir dönemde aşı yaptırmak ne kadar doğru gibi çok soru var bu konuyla ilgili. Zatürre aşısı ile ilgili o soruları uzmanlarına sorduk. İşte aldığımız cevaplar.
Bu dönemde zatürre aşısını öneriyor musunuz?
Şu dönem için hayır.
Bu dönemde zatürre aşıları yapılmasını tavsiye etmiyoruz.
Koronavirüs vücuda girdiğinde akciğerlere ağır hasar veriyor. Zatürre aşısı da tam da bu noktada konuşulmaya başlandı. Peki ama aşı yapılmalı mı, yapılmamalı mı?
Bu bir aşı. Dolayısıyla hani hastalık sırasında yapılamaz. Daha önceden olmuş olması lazım. Yani hastalığa yakalanmadan önce aşıyı yaptırmış olması lazım.
Salgın döneminde aşı yaptırmanın bir faydası yok. Hatta zararı var. Hakim görüş bu. Uzmanlar özellikle bu dönemde zatürre aşısı yapılmamasını tavsiye ediyor. Çünkü zatürre aşısı yapıldığında vücutta halsizlik, ateş gibi yani koronavirüse benzer belirtiler ortaya çıkıyor. Bu yüzden hastaların bir süre beklemesi tavsiye ediliyor.
Zatürre aşısı yapıldığında bazı hastalarda reaksiyon ateş, kırıklık, yorgunluk, öksürük, kas eklem ağrısı olabilir. Bu da koronavirüs enfeksiyonuyla karışabilir. O nedenle bu dönemde zatürre aşıları yapılmasını tavsiye etmiyoruz.
Peki koronavirüs öncesinde zatürre aşısı yapanlar bu dönemde virüse karşı hangi avantajlı duruma sahip?
Zatürre aşısı olan kişilerde, zatürrelerde solunum yetmezliği dediğimiz cihaza bağlama oranlarını düşürür aşılar.
Koronavirüse bağlı bir zatürre gelişmişse hastada onun zatürre yapmasını engelliyor. Dolayısıyla bir risk faktörünü ortadan kaldırmış oluyor.
Zatürre aşısının koronavirüse karşı bir koruyuculuğu yok. Üstelik aşı yaklaşık 2 haftalık bir sürede etkisini gösteriyor.
Organ yetmezliği olanlar, 65 yaş üstü yaşlılar, yine 65 yaş üstü kanser hastaları, bunların bu aşıları yaptırmasında fayda var.
Tabii salgından önce yaptırırsa var.
Bu pandemi atağı geçtikten sonraki aşamada en yakın 2-2,5 ay sonraki dönemde yaptırmaları mutlak öneriyoruz bu arada.